Evet kıymetli arkadaşlar, on üçüncü günümüzden devam ediyoruz. Arkadaşlar Sihizm dininde kalmıştık ve dinler tarihini inşallah bugün yarılamış olacağız arkadaşlar. Şimdi on üçüncü güne geldik ve on üçüncü güne gelinceye kadar e, arkadaşlar otuzun üzerine video var. Bunları izlediniz ve buraya kadar geldiniz. İnşallah hemen hemen yarıladık sayılır. E, güzel bir şekilde videolarımızı da bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar Sihizm, Sanskritçe'de talebe anlamına gelen sisya ya da öğreti anlamına gelen şişkadan türemiştir arkadaşlar. Guru Nanak'ın yaşadığı dini tecrübeden ortaya çıkmıştır. Guru Nanak vefatı öncesinde talebelerden Lenha'yı Angad yani kolum kanadım adıyla varisi olarak seçmiştir. İkinci guru olan Angad, Guru Nanak'ın ilahilerini metin haline getirmiştir. Demek ki değerli arkadaşlar bunların kurucuları kimmiş? Guru Nanak olarak karşımıza gelecektir. Ve Sihizm'i ben sizlere bahsederken demiştim ki senkretik bir din olarak karşımıza gelmektedir. Neden? İslam artı Hinduizm karışımı senkretik bir dindir Sihizm diyeceğiz. Kutsal kitaplarına baktığımız zaman kutsal kitapları, Sihlerin kutsal metinleri, Guru Granth Sahib olarak bilinen kitaptır arkadaşlar. Bakın Guru Sihizm. Guru Guru sihir yapılır mı? Yapılmaz arkadaşlar. Guru guru sihir yapılmaz diyeceğiz. Arkadaşlar öncelikle bunların inanç esaslarına baktığımız zaman monoteist bir tanrı anlayışları vardır değerli arkadaşlar. Yani tek tanrılı inanışları vardır ve aşkın olan tanrının birçok ismi vardır. Ancak Guru Nanak tarafından tavsiye edilen, tercih edilen isim ebedi gerçek anlamında Vahe Guru olarak karşımıza gelmektedir. Vahe Guru. Hatta bunlar ölmekte olan insana geliyorlar ve üç kere Vahe Guru ifadesini söylüyorlar. Yani muhteşem Guru ifadesini söylüyorlar. Karma inancını esas alırlar değerli arkadaşlar. Ne ekersen onu biçersin anlayışını esas alırlar ve bunlar da yeniden doğumu gerçekleştirecek olan isim Jivan Mukti'dir arkadaşlar. Yani bizde Jainizm'deki nasıl Lokakasha kavramı önemliyse, Hinduizm'deki Moksha, e, Budizm'deki Nirvana kavramı önemliyse, burada da karma inancında yeniden doğumu gerçekleştirecek olan isim Jivan Mukti'dir diye de söyleyelim. Arkadaşlar ölüm manevi gelişim, Tanrı ile nihai birleşmenin safhasıdır. Yani kurtuluş Tanrı gibi olmaktır diyecekler. Yine manevi rehber ve öğretmen anlamında guru sıfatı yalnızca on guru için kullanılır. Dünyadan tamamen uzaklaşmazlar. Yani dünya ile bağlarının koparılmaması gerektiğini söylerler. Jainizm gibi dünya hayatını reddetmezler. Ve insanların burada bireysel sorumlulukları vardır diyeceğiz. Ve dikkat et, kast sisteminin kurulması yani Sihizmin ortaya çıkması arkadaşlar Tanrı'nın birliği üzerine, bakın monoteist bir anlayış söylemiştik. İnsanların kardeşliği üzerine ve kast sisteminin reddi puta tapıcılığın faydasızlığı üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Demek ki Sihizm de aynı şekilde kast sistemini reddeder ve Tanrı'nın birliği, puta tapıcılığı reddeden bir anlayışla ortaya çıkmıştır diyecek. Hocam Sih mezheplerine baktığımız zaman modern dönemde iki tane Sih grubu var. Ksatriler ve Sıhadhiriler olmak üzere iki tane Sih grubu yer almaktadır. Şimdi bunlarda arkadaşlar bir reçete var. Yani kurtuluş reçetesi. Arkadaşlar insanlığın kurtulabilmesi için beş hırsız ve beş silah vardır. Yani bu beş hırsıza karşı beş silahı kullanman lazım. beş hırsızın iki kibirdir. Kibire karşı kanaatkarı. Öfke, hayırseverlik. Hırs, şefkat. Tutku, iyi davranış. Şehvet ise arkadaşlar alçak gönüllülük. Yani beş hırsız ile beş silaha lütfen çok dikkat etmemiz lazım. Bunlar insanlığın kurtuluşu için e, gerekli olan bir durumdur. Arkadaşlar Kalsa Teşkilatı dediğimiz bir teşkilat var bunlarda. Sorulma ihtimali yüksektir. Kelime anlamı kardeşlik teşkilatı demektir ve üyesi olanlar bu beş şeyi taşıması gerekmektedir arkadaşlar. Birincisi kes, uzun saç demektir arkadaşlar. Uzun saç doğallığı temsil etmektedir. Kanga küçük tarak demektir. Düzeni ter, e, temsil etmektedir. Kaçça beyaz şort demektir. İffeti temsil etmektedir. Kirpan kılıç demektir. Cesareti temsil eder. Kara ise çelik bileziktir. Bu çelik bilezik ise bunların guruya bağlılığını ifade etmektedir. Kalsa Teşkilatı'na mensup olan kişilerin bu beş kıyafeti giymek zorundadır. Kalsa Teşkilatı'nın adı kelime anlamı kardeşlik teşkilatı anlamında kullanılmaktadır. Buraya da dikkat et. Hocam bunlar da hac, kurban, oruç gibi belli bir ibadetleri yoktur. Ancak altın tapınağı ziyaret etmek Sihilerde önemli bir yerdir. Bakın, altın tapınak bunlarda önemli bir ibadet olarak, yani bir mabet olarak karşımıza gelmektedir. Ölmekte olan insana vahe guru ifadesi kullanılmaktadır. Yani muhteşem guru ifadesi kullanılır ve ölmekte olan insan bu kelimeyi kullanılması teşvik edilmektedir. Mabetleri altın mabettir değerli arkadaşlar. Unutmayalım ve burayı haç mekanı olarak da görürler ve başlarına takmış oldukları özel bir kıyafet vardır. Bu kıyafete biz serpuş adını da vermekteyiz. Ser zaten baş demek. Serpuş adını almaktayız diyecek. Arkadaşlar Sihizm bizim için bu şekilde önemliydi. Karşımıza gelir. Özellikle beş hırsız ve beş silahı unutma. Kalsa teşkilatını unutma. E, karma inancına e, doğrulamıştır arkadaşlar ama kast sistemini reddeden bir anlayıştır diye de söylemiş olalım. Şimdi geldik arkadaşlar Taoizm'e.
Taoizm bizim için önemli. Çin'de Şintoizm ve Konfüçyanizm'e bir tepki olarak doğmuştur. Kurucusu Lao Tzu olarak karşımıza gelecek. Lao Tzu. Arkadaşlar bunlar diyor ki Taoizm'e göre alem yaratılmadan önce yaratıcı olarak Tao vardı. Tao dünyanın da içinde yer aldığı bütün varlığı yöneten sebeptir. Yani bunların kurucusu Lao'dur arkadaşlar. Tamam. Lao Tzu'dur ve bunlar diyor ki alem yaratılmadan önce yaratıcı olarak Tao vardı ve bu Tao dediğimiz isim bütün varlığı yöneten sebeptir. Ve evrenin de Yin Yang inancından meydana geldiğini söylüyorlar. Arkadaşlar bunların simgelerinde bakın dersin başında göstermiştim sizlere ilk dinler tarihi dersinde. Sembollerden hatırlayın. Şöyle bir ilke vardı arkadaşlar. Yin Yang ilkesi. Yin Yang inancı nedir biliyor musunuz? Bakın şurada söyleyelim. Tao'nun evreni yönettiği ilke. Yani iyi, kötü, olumlu, olumsuz gibi zıt ilkeleri temsil etmektedir Yin Yang ilkesi. Buraya dikkat et. Tao yol, yaratıcı, ilke, yön, yol gösterme anlamına gelmektedir. Bunlar diyor ki kardeşim alem yaratılmadan önce Tao vardı. O bütün varlığı yöneten sebepti Tao. Tao kendiliğinden var olan besleyendir. Bazen Tao ana diye isimlendirilir. Ve bu anlayışa göre arkadaşlar birden iki yani yin yang, ikiden üç yin yang nefes ve üçten ise evren doğar demektir. Yani aslında yin yang ilkesinden bu bahsetmiş olduğum, çizmiş olduğum ilkeden evrenin meydana geldiğini söylemektedir arkadaşlar. Taoizm'de yin yang ilkesi evreni meydana getiren ilkedir diyecek. Arkadaşlar dünyanın geçiciliği inancı vurgulanmaktadır. Diyorlar ki bu dünyadaki acılar günahların bir kefareti olarak kabul edilmektedir. Yani İnsanın sonsuz mutluluğu başkalarının mutluluğuna bağlıdır. Diyor ki kardeşim, insan mutlu olmak istiyorsa iyi işler yapacaktır diyecek. Ve insanın mutluluğu dünyaya ait olan her şeyden bağlantısını kesmekle olmaktadır diyor. Yine bunlarda arkadaşlar bir kavram var. Senkretik bir kavram Zen Budizmi. Arkadaşlar Zen Budizmini unutma. Senkretik bir dindir. Budizm ve Taoizm karışımından oluşmaktadır. Buraya dikkat et. Kutsal kitapları Tao Te Ching'tir. Bakın kutsal kitaplarını unutma, Tao Te Ching. İbadetlerine baktığımız zaman Taoist ibadet Çin'de çıkan dinlere ait unsurların karışımından oluşmuştur. Taoist din adamları teşkilatını büyücüler, rahipler oluşturmaktadır. İbadet Tao ve çeşitli tanrılara yapılmaktadır. En meşhur savaş tanrıçası Kivanti, zenginlik tanrıçası, tanrıçası ise Sihin'dir arkadaşlar. İlkbaharda yapılan ibadetler önemli. Mabetlerine Çince'de Miao, manastırlarına Kung, manastır mabetlerine ise Kuan adı verilmektedir. Bunları ezberleyeceksiniz. Başka şansınız Yok. Dört tane mezhepleri karşımıza gelmektedir. Simyacı ekol, mistik ekol, ferdiyetçi ekol, legastik ekol ve Çan meka-, e, mezhebi bunların, e, mezhepleri arasında yer almaktadır arkadaşlar. Lütfen buraya da dikkat edin. Taoizm'de, e, bu şekilde aklımızda kalsın diyoruz. Arkadaşlar diğer bir dinimiz bizim için Konfüçyanizm. Bakın, Konfüçyanizm milli bir dindir. Taoizm'den sonra Çin'in en önemli ikinci yerli dini Konfüçyanizm arkadaşlar. Ve kurucusu Kung Fu Tuzu olarak karşımıza gelmektedir. Yani Konfüçyüs'tür. Konfüçyüs büyük mürşit demektir arkadaşlar. Ve bir nevi Taoizm'e karşı kurulmuştur. Buraya dikkat et, tamam. Ko-, e, Taoizm'e karşı kurulmuştur. Peki Tanrı inancına baktığımız zaman eski Çin dinindeki Tanrı inancıyla aynı. Gök Tanrı Tien ile kainattaki düzenin koruyucusu Tao, Konfüçyanizm'de de varlığını korur. Tien'in makamı göktedir arkadaşlar. Tao'ya hürmet ve ibadet edilmesi gerekmektedir. O iyileri korur, kötüleri cezalandırılır. Tanrı'nın koyduğu kuralları bilip uygulamak insanların mutluluğunu arttırmaktadır diyecek. Yine değerli arkadaşlar dikkat et. Yin Yang inancı Konfüçyanizm'de de karşımıza gelmektedir. Konfüçyanizm'de evrenin yaratılış ve kökeninin iki zıt ilke olan yani Yin Yang'ın karşılıklı etkileşiminden olduğunu söyler. Kardeşim evrenin yaratılması Yin Yang prensibindedir. Yani evrenin iki zıt ilkenin bir araya gelip karşılıklı etkileşimiyle evrenin yaratıldığını söylerler. Ve bunlarda değerli arkadaşlar bir ilke vardır. Kendisine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma erdemidir. Ve bu erdeme uyan kişiye beyefendi anlamında Junzi adı verilmektedir. Kendisine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma erdemi Junzi adı verilmektedir. Arkadaşlar ahiret inancına baktığımız zaman ahiret hayatı ve safhası ile ilgili çok geniş bir bilgi verilmemiştir. Ancak diyor ki ölüm sonrası mutluluk bu dünyaya bağlıdır. Yani yapılan iyiliklerinde, kötülüklerinde cezası bu dünyada görülmektedir arkadaşlar. Bu yüzden önemlidir. Ve buraya dikkat et. Konfüçyanizm'de arkadaşlar bir beş erdem vardır, bir de beş klasik vardır. Ve bunlar beşe ayrılmaktadır. İnsani ilişkileri. Değerli arkadaşlar burası bizim için önemli. Şimdi sana bir kodlama söyleyeceğim. Bakın. Konfüçyanizm üç. Ben diyorum ki üç değil beş klasik. üç değil beş erdem. üç değil beşe ayrılır. Şimdi Konfüçyanizm'deki beş erdeme baktığımız zaman birincisi ciddiyet. Ciddiyet saygı görmek içindir arkadaşlar. İnsanlar arasında saygı görmek için ciddi olmak zorundadır. Cömertlik her şeyi elde etmek için. Yani ver ki karşılığını alasın. Samimiyet insanların güvenini kazanmak için samimi olmak gerekmektedir. Çalışkanlık başarılı olmak içindir arkadaşlar. Dikkat et. Nezaket ise başkalarını hizmetinde kullanmak için nezaket gösterilmektedir.
Beş erdem unutma. Ve bunların dini metinleri, Wukingler yani beş klasikler bizim için önemlidir. Dini metinleridir. Birincisi Değişkenler kitabı, Yikingler. Çin'in en eski kutsal metinleri olarak karşımıza gelmektedir. Tarih kitabı Shuking, Çin'in en eski tarih kitabıdır. Şiirler kitabı Shiking arkadaşlar, şiirden oluşmaktadır. Törenler kitabı Liking, törenlerden bahseder. İlkbahar ve sonbahar yıllıkları ise Shukuyu King'tir arkadaşlar. Bu da bizim için önemli klasikler arasında yer almaktadır. beş klasik bunların kutsal kitabıdır diyeceğiz. Ve bunlar da insani ilişkileri dört beş kısma ayırırlar. Özür dilerim. beş kısım Ö S Y M tarafından soruldu. Arkadaşlar eğer bu insani ilişkiler sağlam işlerse insanlar mutlu olur diyecek. Mesela arkadaş dost ilişkisi, amir memur, karı koca, anne baba, çocuklarla kardeşler arasında ilişkiler iyi olursa mutluluk artmaktadır diyecek. İbadetlerine baktığımız zaman arkadaşlar bunlar diyor ki ölülerimizin ruhlarını mutlu edelim. Nasıl mutlu edelim arkadaşlar ölülerin ruhlarını? Ölülerin ruhlarını e, mutlu etmek için zaman zaman onlara toplu yemek merasimleri düzenlerler. Atalara dua etmeyi ibadet olarak kabul ederler. Özellikle mezarlara hediye götürürler ve mezarlara hediye götürmek, kurban kesmek bunlar da önemli bir ibadettir arkadaşlar. Yılın belli zamanlarında mezarları ziyaret ederler. Mezarları temizlerler ve onlara yiyecek içecek takdiminde bulunurlar diyeceğiz. İbadetler de genel olarak bu şekildedir diye de söylemiş olalım. Tamam. Buraya dikkat etmeniz lazım. Konfüçyanizm'de soru olarak karşımıza gelmektedir diyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik Şintoizm'e. Şintoizm dediğimiz zaman tanrıların yolu, kamilerin yolu anlamına gelmektedir. Japon dinidir değerli arkadaşlar ve Japonya'nın en eski ve en yerli dini Şintoizm'dir arkadaşlar. Ve bu soruldu bizim için Şintoizmin hangi anlama geldiği, tanrıların yolu, kamilerin yolu anlamına gelmektedir. İnanç esaslarına baktığımız zaman devletin birliği için kabile kamileri milli kami seviyesine yükseltmiştir. Kamilerin başı güneş tanrıçası Ameterasu'dur arkadaşlar. Amaterasu. Amaterasu neymiş demek ki? Güneş tanrıçası yani kamilerin başı olarak karşımıza gelmektedir. Bunların kutsal kitabı Kojiki ve Nihongi olarak karşımıza gelecek. Nihongi. Kojiki ve Nihongi. Arkadaşlar dikkat et. Ben burayı kodlarken Japon değil ya, gözlerimizi hemen çeldik. Bakın dikkat et. Kojiki Nihongi. Kojiki Nihongi. Ö S Y M tarafından soruldu, dikkat et. Kami inancı dediğimiz inanış hangisi arkadaşlar bizim için? Tanrısal varlığın her yerde mevcut olan belirtilerine biz kami inancı adını vermekteyiz arkadaşlar. Kamiler üstün güçlerdir. Yani tabiat güçlerinden, ulu atalarından ilahi ruhani varlık olabilirler. Ve imparatorluğun kamisi Amaterasu olarak karşımıza gelmektedir. Kutsal kitapları iki tane demiştik. Kojiki ve Nihongi. Kojiki arkadaşlar dikkat et.
Etnik ve kültürel geleneklere dair Japonya'nın en eski kaynaklarıdır. Nihongi ise Japonya'nın günü gününe yazılmış defterleri olarak karşımıza gelmektedir. Peki ibadetleri nelerdir arkadaşlar? Öncelikle kamillere saygı esastır. Güneş tanrıçası Amaterasu'ya farklı dönemlerde ibadet edilmiştir. Ve anma ayinleri, toplu ayinler Shinto denilen rahiplerce idare edilmektedir. İbadet, dua, kurbanlar kesilmektedir. İbadet, dua, kurbandan ibarettir arkadaşlar. Yine tapınaklarda kabirlere ait kamiler için yapılmaktadır. Ve dikkat et, rahiplerin girmiş olduğu Miya dediğimiz bölüm vardır. E, tapınaklarda halkın girmiş olduğu ise Cinci adında bölüm vardır. En önemli bayramları ise Matsuri bayramıydı arkadaşlar. Tanrı'yı çağırma bayramı demektir Matsuri bayramı. Buraya lütfen çok dikkat etmemiz lazım. Şintoizm de bizim için önemli. Tanrıların yolu, kamillerin yolu anlamına gelmekteydi. Kutsal kitabı Kojiki ve Nihongi olarak karşımıza gelecekti. Kami önemliydi ve bunlarda şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Tori kapısı dediğimiz bir kapı var. Senden ricam o kapıyı görsel olarak sorabilirler. Google'a bir yaz e, Tori kapısı. Bizim için kısa bir tanımına ve resmine bakmanı istiyorum arkadaşlar. Şimdi on üçüncü günün e, ilk kısmını bitirdik arkadaşlar. Yani dinler tarihinin üçüncü dersini bitirdik. dördüncü, beşinci, altıncı dersler arkadaşlar bizim için önemli. Yahudilik, Hristiyanlık dersleriyle karşımıza gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.